Selamünaleyküm değerli arkadaşlar.
Hoş geldiniz YouTube kanalımıza. Bugün günlerden yine kargo günü canlar. Bize kargo gelmiş. Bu bize Berihan abladan gelmiş. Yani YouTube ismi İpek Dağ, bu üçüncü kargosu olacak.
Bundan üç saldı bize.
Biz sadece
Yeter kalan kızım, yeter kalan canım kızım.
Bize
ona şalvar gönderdik sadece. O bize bu kaçıncı oldu? Biz de inşallah yine ona göndereceğiz Allah'ın
İpek kızım yeter ya. Sen bize mi çalışıyorsun ya? Biz,
Canım senin canın sağlığı.
vallahi haberimiz yok ha gönderir.
Varlığın yeter. Göndermesen de olur vallahi.
He yavrum yeter sağ ol.
Şimdi açalım hep beraber inceleyelim ne varmış içinde.
Yüksel oyuncak ya. Doğum gününe diyordu ya.
Kaç tane çıkar?
Dur oğlum.
Vallahi bu tane daha olmasa oluyor adamda. Benim 80 tane falan var da 84 tane bir şey.
Oyuncak, oyuncak.
Çanta diyor vallahi için.
O zaman daha mı?
Esas Yüksel daha açmadan bildi canlar.
92 tane aldım normalde de. Eğer erkeklerle
Şu poşetten başlayalım bence. Şöyle.
Tamam abi, tamam o zaman. Yarın kaç
Şöyle bir sarı poşetin içine.
Evet.
Vallahi yakında böyle
Yüksel'e Yüksel yine sevindi.
Ne yapsa abimi falan.
Allah. Alıyor alıyor oralarda ısrar ediyor.
Ne gelmiş bak hele.
Yüksel teşekkürler etti.
Teşekkür et be.
Hadi bir teşekkür et.
Teşekkür et.
Teşekkür iyi değil.
12'de
Bir de şöyle çanta var.
Kaç gibi gelirsin abi, ben bir hastaneye gidip geleceğim de onu. Nasıl?
Çantanın içinde de çanta var.
He, öğlenden sonra orada yok.
Şöyle bir çanta koymuş.
hastaneye gidip
İki tane koymuş aynı çantadan.
Öğlenden de kalım abi uygunsa. Bir gibi.
Şimdi de bir elmasa koydu. Elmasa para koymuş.
Tamam abi.
He.
Hadi kolay gelsin.
İçinde bir not var.
He.
Not da yazar canım benim.
He.
Tamam tamam abi, ben oraya geçtim sizi ararım.
Bunda elmasım yazıyor. Bu elmas ablama.
He.
Buna kendisi baksın ablam.
He.
İçine patikle başörtüsü koymuş. Şöyle. Yüksel baba.
Yüksel de açmaya başladı.
Yüksel açmaya başladı.
Bu nereden geliyor?
Bu Kütahya yazıyor.
Nereden geliyor Cansu?
Kütahya'dan.
Kütahya'dan.
He. Bir de şöyle bir daha çanta var. Bir de bunu açalım.
O da sana ya.
Bunda da Cansu mu yazmış içine? <laughs> Allah'ım bak hele.
Nasıl güzelmiş görüyor musun?
Ya Rabbim bari gönderdin. Acayip güzelmiş vallahi. Aynı çorap gibiymiş de.
He.
Bir de şöyle başörtüsü.
Kızım var. Kızım var.
Bu da çok güzel el emeği kendi eliyle yapmıştır kesin. Çok da güzel yapmış.
Çiçeğim var. Çiçek kızım var. Bunlar iki.
Eline koluna sağlık. Allah'ım eline koluna derman versin inşallah. Görüyorsunuz.
Kepçe mi gelirse?
Buna yine kepçe gelmiş.
Kepçeci bu ya.
Hasan, İşte ablası ablası.
Şöyle. Demek ki bu banaymış. Şöyle koyalım.
Kargo.
Kargo.
Şöyle de poşette iki tane.
Dur bakayım ya.
Hasan'ın puding kaseleri. Hasan'ın puding kaseleri.
Ha, o da bana çok teşekkürler.
Bak hele.
Allah razı olsun, Allah razı olsun ya.
Onda yarın puding istiyorum.
Ne kadar ince düşünceli ya.
Sağ ol, çok iyi düşünmüşsün kızım.
Vay kızım vay.
Gördüğünüz gibi.
Bunda puding yaptıracağım abi. Abla <laughs> senin karşına yiyeceğim inşallah.
Pudingi duyunca Hasan kim olduğunu da unuttu.
Evet.
Ha, Hasan pek sever.
En sevdiği puding. Bu da ikincisi.
Ana.
Görüyorsunuz. <laughs> Hasan girsin çıksın puding yesin bunlarla.
Teşekkürler.
Kulpluymuş, kulpundan tutacağım.
He, şöyle de bir. Bu da annemedir. Annemle babama yazmış.
O da bize.
Fincan takımı koymuş.
Ne yapacaktın kızım? Çiçek kızım.
Dur önce şunu göstereyim. Bunlar annem için koyulmuş. Şöyle.
Sağ ol, Allah razı olsun.
O da babamın kahve içmesi için mi?
Sen de en iyisini ona saracaksın.
He inşallah.
Bu babama.
Alırım salarım.
Ben de sana en iyisini alacağım bu yemenlerin.
He.
İpek Dağı.
Bıçağımız ne ki?
Orada mı ki?
Bıçağımız ne?
Çarşıya sandı ya. İyi güzelmiş le. Vallahi güzel.
Piknik çentesi.
Görüyor musun vallahi.
Buraya bir tane Türk kahvesi koymuş. <laughs> Allah'ım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah kesene bereket versin.
Bir fincan kahvenin bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı diler ya.
Allah bin kere razı olsun senden yavrum.
Vallahi.
Annem baban yok diyor.
Sen bize gel de bunlarla sana bir kahve yapın. Bol köpüklüsünden beraber içelim.
He. Şansı kaynasın siz için kızım.
Şöyle fincan takımının altları. Bir de şöyle şey göstereceğim fincanını.
Akşam çullanın elmasın doğum gününde de bak yemenine.
Görüyorsunuz canlar, bu da fincanı.
Yemenine çok kızım
Dur annem.
Türk
teşekkürler.
Anneciğim dur anneciğim kırıldı.
kahvesi fincanı.
Şöyle. <laughs> Bunu da koyalım.
Ee.
Ben böyle şeylere hiç kıyamıyorum. Bunu azıcık sandıkta <laughs> saklarız herhalde. Bir daha poşet var şöyle.
Annem baksın annem ya.
Bunda da bu boş sanki. Bunun yan, ha, altı şey yırtılmış, onun için koymuş bunu da. Bizim hediyelerimiz de böyle canlarım. Hepimizin de ismini yazaraktan koymuş, görüyorsunuz.
Sağ ol, Allah razı olsun senden.
Sağ bin kere razı olsun Allah'ım senden.
Allah razı olsun Rabbim, ne muradın varsa versin inşallah.
Bunda sen takın git yine gidelim pazara.
Ha.
Seni de bekleriz İpek, İpek kızım.
Rabbim gönlüne göre versin inşallah.
İyi Kur'an konulmuş esnaf cası.
He.
Beyinle, çocuklarınla seni misafir etmek isteriz.
Kur'an'ımı koyun buraya kızım.
Burada gezecek illerimiz var.
Esnaf iyi Kur'an konulmuş.
Kapadokya, Ihlara Vadisi.
Geç Hasan'ım aldı mı almadı. Kur'an'ımı esnaf buna iyi yakışır. Buna koyuyorum.
Kırma oğlum.
Eski tarihileri gel gezdirelim.
Kalan salma kızım salma. Yeter aşağı kalan.
He, Allah razı olsun.
Bizi utandırıyorsun vallahi sen saldıkça.
Vallahi çok sağ ol.
Üç oldu bundan.
Yükselin hep bugün bizim şunu göster Cansu.
Yüksel'in hediyeler bitmiyor.
Bu zabıta arabasını benim arkadaşım var, asker arkadaşım. Bugün bize ziyarete gelmişler. Aynı Yüksel Ayaş torunu varmış. Çocuğa bunu Gülağaç'tan almışlar.
Abo, şimdi bana vereceğim. Doğu vermem diyor.
Çocuğun elinden aldı arabayı. Gayrı verme dedik, vermedi. Benim arkadaşın hanımı olsun bunun olsun. Ben dedi yine alırım buna dedi.
He yazık.
Buna verdiler gittiler.
He, Allah razı olsun. Oyuncak gördü mü dayanamıyor.
Bu da oyuncağı seviniyor ama bir saat sonra da hemen kırmaya başlıyor.
Değişik bir zaafı var. Kıymetini bilmiyor. He. Çok sever de kıymetini bilmiyor işte. Küçük olduğundan bilmiyorum.
Bozuyor, yıkılıyor.
Kırar hemen.
Kırma, alır giderim.
O da bahane dolu yanınıza
Bir el salla bakalım.
Alsın mı?
koyun bunları.
Hı?
Torunuma verdim ha.
Ben toprağa koymasın
Yüksel.
Alsın mı?
bunları.
Yüksel. Bana bak hele.
Sağ oldu, sağ oldu Yüksel, sağ oldu.
Oraya bir de teşekkür et, teşekkür.
Ana. <laughs>
Diyemiyor.
Diyemem.
Teşekkür dili dönmüyor.
Kurban olsun diyemiyor.
Abone dili dönüyor. Abone ol di bakalım.
Perihan abla.
Diyelim.
Perihan diyelim. Perihan abla de.
Diyemiyorum da.
Ondan mı diyemiyor?
İpek di, İpek.
İpek de.
İpekti.
İpek.
Ha?
Ha?
Bak İpek'e diyor.
Öpüyorum İpek de.
Leyla gel Elmas gel.
Öperim de.
Elmas bacımgilin soyadından mıymış?
Torunun adı İpek.
Torunun adı İpek'miş. Oğlum İpek diyemiyor musun?
He.
İpek abla de. İpek abla de.
Onu da diyemiyorum.
İpek.
Ana! Hepsini dilsin. Onları nasıl biliyorsun ya?
Hepsi.
Ha? Bak kepçeyi biliyor.
O kepçe.
Motor düşmüş mü?
Bugün sana kasa aradık da bulamadık
Öyle mi koydun?
Yo lan şey tekeri patlamış da o yana yatmış,
Yüksel.
Yok muymuş orada?
Allah'tan düşmemiş şeye denk gelmiş öyle koydum.
Hı.
Arka teker mi patladı?
He.
Bunları toplayalım.
Hadi varın gelin o zaman.
Her zaman öyle şey koymuyordu biliyor musun?
He. O zaman tekrardan teşekkür edelim biz.
He.
Şunlara bir şey koy.
He, malzemelerimizi toplayalım şöyle.
Biz de bunun karşılığını gönderecek.
Evet.
İnşallah.
Elimizden ne gelirse.
Şimdi halayın basıp ne koymuş?
Köpeğim bunun arkadaşlar, size güzel bir video gelecek inşallah.
Motorun tekeri sıcaktan patlamış.
Geldi bak bunda. Bunda yok.
Bugün de hava sıcak.
Bozo'yu bir göster baba. Bozo'yu yarın bir gün çekeceğim inşallah. Güzel hocam.
Hasan'ın derdi de köpekte. Köpekler sıcakta, hayvanlar yuvaya giriyor. Şu öbür taraftaki günü kalmadı. 2-3 günü kaldı. Ufak enikler olacak bunun. Var onda enik var da kaç tane.
Ne diyor şöyle gidelim.
Hasan onların yanına bir su koysana hayvanlar sıcakta.
Vardı ya şurada sular.
La karın var onda bir yine
Ana oğlum.
var var.
He?
Var.
5-6 tane yavru var vallahi.
Ta yukarı çıkmış baksana. Karnı döşler.
Karnı da aşağı değilmiş oğlum hayvan daha. Nasıl yavru yok diyorum buna.
Ne mi?
Ne diyorsun ha bunda diye 5-6 tane yavru var lan. Baksana şu şey memelerine.
Ya dedim şunun karnı gibiydi bari nasıl olmuş?
Ya ne diyorsun sen, belki sıfırıydı bak. Karnı hiç yoktu. Memesi o kadardı. Şimdi koca koca oldu.
Arkadaşlar 3 gün sonra hem bir beklemede kalın.
Süte gelmiş baksana hayvan.
Size güzel yemekler göstereceğim inşallah.
Hayvan süte gelmiş lan. Bir yavru yok diyor ama.
İstiyorlar mı bir sor bakalım. Yenik videolarını çekin mi onlara?
Hasan'a bir yorum yazın bakalım. Köpek ya, yenik yavrusunu çeksin çekmesin.
Yeniklerin videosunu istiyorum diyedilerse yeniklerin videosunu atacağım sizlere. Olur diyorsun değil mi dayısı? Gerçi var bari değil mi karnı?
Tabii var var. Bunda 5-6 tane yavru var. Ne diyorsun?
3 tane 4 tane olsa yeter.
Su mu doluyor bunlara?
Tamam ya 5 olur.
Hı? Su dolduruyorum yanmasa.
Bunlara bir suyu hayvanlara
Bitirmişti ya, dökmüşler bunu, doluydu ağzına kadar.
döker ya. Sıcakta zinciri de orta açık.
Ya 5 olur bundan.
Değil mi? Ya 3 tane de olsa 4 tane yeter.
Baksana karnına ha. İyiymiş bak. Otursa bir yerine bak. Bak gördün mü?
Şeysi.
Bak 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 karnına bak.
Vallahi bak mı?
Nasıl belli oldu?
Aynen.
İşte benimki böyle oturunca çektim bak Hasan. Bu şekil oldu mu düşüyor bak, karın düştü.
He. Kenarlar şey değil sadece değil mi? Demek ki bu da böyle.
Şuralarda yok yani karın bak çok.
Kalın olduğundan belki de biliyor musun? Bak.
Bak şu anda nasıl çöktü bak, karnı görüyor musun? Bak gel gel.
Var var.
He.
Bak hele. Bunda daha belki de 5-6'dan da fazla yavru var.
Allah Allah.
Vallahi bak.
Yolla 3-4 olsa yeter.
Yok yok var. Ne yapacaksın oğlum, olursa olsun ya. İsteyen şey çoban arkadaşlar verin ya.
Bunun babası ayrı. Babası başka köyden işte bu çektirdiler bunu.
Atarım Hasan.
Biri çok istiyor da baba Şaban diye bir tane arkadaş var. O baksın o köpekler çek diyordu bana.
Şaban nereli Hasan?
Şaban soy ismi de yazıyor da vallahi tam aklıma getiremedim.
Belki de o da bizim gibi köylü.
Zaten en iyi köpek 65 gün durur Hasan.
Bunlara böyle 61 gün oldu.
61 gün daha 4-5 gün var. Daha bir de hemen köpek çitmez, yavruya düşmez.
Ben böyle bunu ama götüreyim şimdi damına kadar evi çattım oraya koyacağım.
Niye?
Orada konmaz.
İnşallah bu yavrusunu yemez biliyor musun?
Niye?
Bazısı da yavru yiyor ya.
Kapalı yaparım. He?
İnşallah yavrunu yemez diyorum bundan önce.
İnşallah bazıları yiyormuş ama bakamayacağını bileceği zaman yiyorlar.
Bazıları yer.
Ben araştırdım öyle yazıyor.
Nevşehir'de ben gördüm.
Baksana düşmüş daha.
11 tane kaç tane 9 tane kundamış, hepsini yemiş yemiş.
Bir. Zaten birinin %100 yiyor ya.
Muhat olacağım işte. Kunladığı gün yanında olursam bir de.
Dur bakalım su içecekler mi?
Hayvanlar yanmış bak.
Onlar yiyorlar.
Hayvanlara bak bak.
Karnına bak hele Hasan.
Çok susamış hayvanlar.
İnmişler aşağı doğru.
Yavru yoktu da ne yok.
Buna yok diye niye diyorlar biliyor musun? Dayı sordum ya, kenarlar böyle azıcık geniş değil ya ondan.
Benimki de geniş değil.
Demek ki bu köpek kalın olduğundan bekliyorum.
Benimki de geniş değil de az oluncuk belki de. Şu köpeğe bak, aynı böyleydi o da. Şunun gibiydi Bak.
Yani bunun gibi kanlı değil mi? Erkek gibiydi.
Bir onun kanına bak, bir onun kanına bak.
Yani şöyle
Aşağı sarkmışlar görmüyor musun?
Aşağı indi aşağı. Baksana aşağı inmiş. Yarın sarının köpeği gibi bunlar da.
İnşallah.
Sarının köpeğinin var ya bir böyle derine kemik valla. Köpek biz hiçbir şey yok diyorduk. Onun ortasında 5 tane bundan.
Bu pek fazla değil ya. Bir de şimdi sıcak ha, yemiyorlar.
Yedi bir şişiriyor Hasan. Geçen benimkiler zehirleneceğiydi.
Allah.
Are bu ot yeme çıkardılar, bir ot yeme çıkardılar. Yediler kustular, yediler kustular hayvanlar. Az daha zehirleyecek.
Ama sağırıncı da girmiş.
Bizim öteki şeyi kunlayacağı zaman öldüydü. Neydi lan onun adı?
Çapar mı?
Çapar vardı. Hayvan böyle
Nerede dayı bunlar mı?
ay günü geldi.
Beş tane var yiyen bunda.
Buna da bugün şey verdim. Normal yağ çaldım ve yemedi arkadaşlar. İçine Yüksel'in sütünden kattım. Ondan sonra yedi yani.
İki tane
Dur bakalım, bekliyoruz arkadaşlar bunu.
Hayvanlar yanmış o.
3-4 günü var. He. Yalın verdim halbuki sabah ama demek suyu dikkat etmemiş.
Vay. Suyu içtikten sonra bak. Erkek biraz şeyi Agresif esas.
Agresif. Hiç düşünmez. Kardeş olur normalde ama kıskanç biraz. Yemeği olsun, şey olsun.
Adamı da pek bilir bak. Bizi elbiseyle yaşayan bizi bilir. Yabancı geldin, kapıdan geldin bellidir.
Yeniler demek ki susamışmış hayvanın ha bak hele.
Erkek olur. He, ya, yanmış hayvanı.
Pek de ondan sabah da yağlı pek şey yapmadı. Ama süt verince iyi içti.
Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar.
Bugünlük de böyle geçti.
Böyle geçti. Biz şimdi koyun getirmeye gidiyoruz. Bir tane seyircimiz adaklık istemiş. Onu kesip dağıtacağız.
Benim kanalda görebilirsiniz arkadaşlar. Hasan kanalına girin.
Evet. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayanlar abone olabilir. Herkese hayırlı günler. Teşekkür ederiz.